Jeopolitikte mesafeler bazen yanıltıcıdır. Caracas'ta patlayan bir bombanın şarapneli bazen iki bin kilometre ötede başka bir başkente düşer. Bugün hedef Venezuela. Kameralar Caracas'a odaklanmış durumda. Ancak Washington'daki savaş odalarında hedef tahtasında başka bir isim daha yazılı. Gürültünün değil, sessizliğin hakim olduğu bir yer. Neresi orası? Küba. Bu klasik bir diplomasi krizi değil. Bu yeni bir müdahale planı. Washington, Caracas'taki rejimi devirmek için önce Havana'nın nefes borusunu kesmesi gerektiğini düşünüyor. Denklem basit gibi. Venezuela Küba'ya petrol yani hayat verir. Küba ise Venezuela'ya istihbarat yani beka sağlar. A B D yönetimi şimdi masaya tek bir seçenek koyuyor. Ya o bağı koparırsın ya da onlarla beraber batarsın. Ancak Washington'ın bu agresif tutumunu sadece stratejiyle açıklayamayanlar da var. Bu dosyanın kapağının altında kişisel ihtiraslar ve ödenmemiş aile hesapları olabilir. Konu Amerika olunca kişisel intikam tutkularından dış politika motivasyonu üretme olasılığına da ister istemez ihtimal veriyoruz. Florida lobisi ve Marco Rubio gibi isimler için Küba bir dış politika maddesi değil, kişisel bir kan davasıdır. Onlar için Venezuela'daki bir operasyon bin dokuz yüz elli dokuzda yarım kalmış bir işi, bir aile meselesini halletmek için ele geçmez bir fırsat demektir. Marco Rubio'nun ve Florida lobisinin öfkesini anlamak için takvim yapraklarını bin dokuz yüz elli dokuza geri sarmak gerekir. Devrim sadece aktörleri değiştirmedi, tüm senaryoyu değiştirdi. Havana'da halk otelleri, şeker kamışı tarlalarını ve dedelerinden kalan evleri zenginlerin elinden aldığında bir kısım insan doksan mil öteye yani Miami'ye kaçtı. Ceplerinde evlerin anahtarları vardı ve birkaç aya döneriz diye düşündüler ama o dönüş hiç gerçekleşmedi. O geçici bekleyiş on yıllar süren derin bir hınca dönüştü. Marco Rubio işte bu hıncın içine doğdu. O kahvaltı masalarında çalınan cennet hikayeleriyle ve Küba halk lideri Castro'ya duyulan nefretle büyüyen bir neslin temsilcisi. Onlar için bu mesele bir dış politika dosyası değil. Onlar için Küba gasp edilmiş bir miras, çalınmış bir vatan demek. Ve bugün Rubio Venezuela'ya baktığında sadece Maduro'yu görmüyor. Ailesinin servetine el koyan o hayaleti, Fidel Castro'nun hayaletini görüyor. Venezuela'yı boğmak istemesinin sebebi sadece stratejik değil, bunu bir takıntı olarak düşünebiliriz. Her şey iki binlerin başında Karayipler'de dengeleri değiştiren o kucaklaşmayla başladı. Bu sıradan bir diplomatik ittifak değildi, bir mücadele ittifakıydı. Fidel Castro'nun devrimci mücadeledeki tecrübesi yüksek ama kaynakları azdı. Hugo Chavez'in ise petrolü olsa da siyasi bir pusulaya ihtiyacı vardı. Yoksul halklar imkansızlıklar içinde yeni moda üretmesiyle meşhurdur. İkili modern tarihin en ilginç takas anlaşmalarından birini, petrol karşılığı hizmet modelini kurdu. Sistem basitti. Venezuela, Küba'nın enerji ihtiyacının yüzde altmışını karşılayacak, günde yaklaşık yüz bin varil petrolü piyasa fiyatının çok altına, hatta bazen bedavaya gönderecekti. Karşılığında Havana en değerli ihracat kalemini gönderdi. O da örgütlü insan gücüydü. yirmi binden fazla Kübalı doktor, spor hocası ve öğretmen Venezuela'nın en ücra köşelerine yayıldı. Venezuela'nın yoksul mahallelerinde, kolektiflerde ülkenin kalkınması için Chavistalarla beraber ter dökenler Kübalı komünistlerdi. Ancak Washington'a göre o uçaklarla gelenler sadece doktorlar değildi. Beyaz önlüklerin arasına gizlenmiş dünyanın en etkili istihbarat servislerinden birinin Küba Gizli Servisi G ikinin ajanları da oradaydı. Amerika'nın iddialarına göre Küba, Venezuela ordusunun sinir sistemini ele geçirmişti. Kimin terfi edeceğine, kimin tutuklanacağına ve olası bir darbenin nasıl önleneceğine Caracas'taki generaller değil, Havana'daki danışmanlar karar veriyordu. A B D'nin tezi net. Maduro ayakta duruyor çünkü omurgası Küba istihbaratı. Washington'a göre Venezuela ordusunu kendi halkına karşı sadık tutan o görünmez el aslında Havana'ya bağlıydı. Diplomasi masası devrildiğinde bedeli her zaman sahadakiler öder. Çatışma sona erdiğinde bilanço ağırdı. Venezuela topraklarına kanı dökülen otuz iki Kübalı komünist. Bu Havana için sadece askeri bir kayıp değildi. Görünmez denilen o askeri bağ dökülen kanla görünür hale gelmişti. Nicolas Maduro'nun kaçırılmasıyla denklemdeki en kritik değişken çekip alındı. Venezuela'daki rejimin geleceği artık belirsiz. Bu Havana için en kötü senaryonun gerçekleşmesi demek. Petrol vanası kapandı, ikmal hattı koptu. Küba altmış yıl sonra ilk kez Karayiplerin ortasında otuz iki evladının cenazesi ve tam bir kuşatmayla baş başa kaldı. Amerika Birleşik Devletleri için Küba bir ülke değil, bir gayrimenkuldü. Bu saplantı yirminci yüzyılda değil, henüz A B D kurulurken başlamıştı. Dışişleri Bakanı John Quincy Adams bin sekiz yüz yirmi üçte buna politik yerçekimi yasası adını verdi ve teori basitti. Küba A B D'nin doğal bir uzantısıydı ve er ya da geç yutulmalıydı. Bu sadece bir niyet değil, aynı zamanda ticari bir teklifti. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Başkan James Polk, İspanya Krallığı'na Küba'yı satın almak için tam yüz milyon dolar önerdi. O dönemde bu rakam A B D bütçesinin devasa bir kısmıydı. Washington adayı parayla alamayınca başka bir yol denemeye karar verdi. Zorla el koymak. bin sekiz yüz doksan sekizde İspanya'yı kovan A B D, Küba'ya bağımsızlık verdiğini iddia etti ancak bu şartlı bir özgürlüktü. Küba Anayasası'na zorla ekletilen Platt değişikliğinin üçüncü maddesi şuydu: A B D, Küba'nın bağımsızlığını korumak için adaya askeri müdahale hakkına sahiptir. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde Küba kağıt üzerinde bağımsız ama pratikte bir Amerikan şirketiydi. Veriler yalan söylemez. Adanın elektrik ve telefon şebekesinin yüzde doksanı, madenlerinin yüzde sekseni, şeker üretiminin yüzde kırkı Amerikan şirketlerinin mülkiyetindeydi. Havana, Amerikalı turistler için bir kumarhane, Washington içinse ucuz şeker deposuydu. Devrim bu mülkiyet yapısını yerle bir ettiğinde Washington'ın cevabı askeri değil, ekonomik bir imha planı oldu.
Bugün Venezuela'da uygulanan stratejinin aynısı altı Nisan bin dokuz yüz altmış tarihinde Dışişleri Yetkilisi Lester Mallory tarafından şu resmi notla kayda geçirildi. Küba halkının desteğini azaltmanın tek yolu ekonomik sıkıntı ve yokluk yaratmaktır. Küba'ya para ve malzeme akışını engellemek, maaşları düşürmek, açlık ve çaresizlik yaratmak için her türlü yol derhal denenmelidir. Bu memorandum altmış altı yıldır yürürlükte. Küba hükümetinin resmi verilerine göre bu ekonomik kuşatmanın adaya toplam maliyeti yüz altmış dört milyar doları aştı. Mallory'nin açlık yaratma doktrini bugün Marco Rubio ve ekibinin elinde Venezuela petrolünü kesme planına dönüştü. A B D bin sekiz yüz kırk sekizde parayla alamadığı, bin sekiz yüz doksan sekizde yasayla bağlayamadığı ve bin dokuz yüz altmış birde işgalle deviremediği bu adayı iki bin yirmi altıda enerji ablukasıyla dize getirmeyi deniyor. Ve tarih bize şunu gösteriyor. Washington için Küba hiçbir zaman egemen bir devlet olmadı. O her zaman dalından koparılması gereken o olgun elmaydı. Ve şimdi Venezuela'daki kaosla birlikte o elmayı koparmak için ağacı kökünden sallıyorlar. Diplomasi bittiğinde matematik, yani bakkal hesabı başlar. Şu an Küba'nın etrafındaki çemberi daraltan güç A B D Güney Komutanlığı'na bağlı dördüncü filodur. Pentagon verilerine göre bu filonun sadece bir destroyeri Havana'nın tüm hava savunma sistemini otuz dakika içinde etkisiz hale getirebilecek kapasiteye sahip. Ancak Washington'ın asıl silahı Tomahawk füzeleri değil, asıl silah enerji sayaçları. Rakamlar insanlık dışı ablukanın boyutlarını ortaya seriyor. Küba Enerji Bakanlığı verilerine göre ada günde yüz yirmi bin varil petrole ihtiyaç duyuyor ve bunun sadece kırk binini kendisi çıkarabiliyor. Geriye kalan seksen bin varillik devasa açık düne kadar Venezuela tankerleriyle kapatılıyordu. Ve tam bu noktada Washington'ın hesaplayamadığı bir değişken devreye giriyor. Moskova. iki bin on dört yılında Rusya Küba'nın Sovyet döneminden kalan tam otuz iki milyar dolarlık borcunu tek kalemde sildi. Havana'da teslimiyet seçenekler arasında değil ancak olası cevaplar arasında Lourdes üssünü Ruslara tekrar açıyorum olabilir. Soğuk Savaş'ta A B D iletişiminin yarısını dinleyen bu üssün yeniden aktifleşmesi ve Küba limanlarının nükleer kapasiteli Rus denizaltılarına açılması, hele şimdi A B D'de sokaklar karışık, iç çatışma ihtimalleri konuşulurken işte Pentagon'un kabus senaryosu budur. Ve Çin Halk Cumhuriyeti. Pekin yönetimi için Küba, A B D'nin arka bahçesindeki bir Truva atı. Çin son on yılda adanın telekomünikasyon altyapısının yüzde yetmişini finanse etti. Washington petrolü keserse Pekin finansal muslukları sonuna kadar açarak acaba A B D ambargosunu delebilir mi? Bu yeni bir dünya savaşının finansal cephesi olur. A B D Venezuela hamlesiyle Küba'nın şah damarını kestiğini düşünüyor. otuz iki askerin ölümü ve on iki günlük yakıt rezerviyle Havana tarihinin en büyük varoluş sınavlarından birinde. Washington'un gölge ajanlar veya paralı askerler olarak nitelediği otuz iki isim Havana'ya bayraklarla sarılı döndü.
A B D Dışişleri Bakanlığı operasyonun hemen ardından yabancı savaşçıların etkisiz hale getirildiği yönünde soğuk bir basın notu paylaşmıştı. Komünistlerin buna cevabı ise bir savunma değil, bir meydan okuma oldu. Bugün buraya sadece evlatlarımızı gömmeye gelmedik. Washington'daki baylar bu tabutlara iyi baksın. Onlar sizin raporlarınızda yazdığı gibi birer istatistik veya paralı asker değildir. Onlar enternasyonalizmin şehitleridir. Venezuela toprağına düşen her damla Küba kanı ablukanızdan daha güçlü bir bağ yaratmıştır. Biz yas tutmuyoruz, biz biliyoruz, fikirler ölmez ama onları öldürmeye çalışanlar tarihin çöplüğüne gider dediler. Cenazelerin hemen ardından A B D Dışişleri Bakanlığı Havana'ya diplomatik kanallardan bir teslimiyet ultimatomu iletti. Metinde rejimin bekası için Venezuela'dan derhal çekilin ve seçim takvimini açıklayın ifadesi yer alıyordu. Küba Dışişleri Bakanı Bruno Rodriguez'in cevabı ise son derece netti. Tarihe geçecek o açıklama canlı yayında tüm dünyaya duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti açlığı bir diplomasi aracı sanma hatasına düşmüştür. Bize gönderilen işbirliği teklifini otuz iki şehidimizin kanı kurumadan reddediyoruz. Küba egemenliği pazarlık masasında bir madde değildir. Aç kalabiliriz, karanlıkta kalabiliriz ama asla diz çökmeyiz. Washington şunu iyi anlasın. bin dokuz yüz altmış birde Domuzlar Körfezi'nde ne cevap aldıysanız iki bin yirmi altıda da alacağınız cevap odur. Söz bitmişti. Küba hükümeti savaş ekonomisi doktrinine geçtiğini resmen ilan etti. Yayınlanan bildiride tüm ulusal kaynakların savunmaya ayrıldığı ve enerji tüketiminin yüzde altmış oranında kısıtlandığı duyuruldu. A B D Venezuela'da tetiği çekerek Küba'nın oksijen hortumunu kestiğini sanıyor ancak Havana'dan yükselen sesler adanın bu kuşatmayı bir son olarak değil, yeni ve çok daha sert bir başlangıç olarak gördüğünü kanıtlıyor. Tabutlar kapandı, diplomasi defterleri dürülüp kaldırıldı. John Quincy Adams iki yüz yıl önce elma düşecek demişti ama unuttuğu bir şey vardı. A B D'nin bir hesabı varsa Bolivarcıların Castro'nun da bir hesabı vardı ve ağacın dalını fazla zorlayanlar bazen ağacın altında kalır. Tıpkı bin dokuz yüz elli dokuz Havana'sında veya Domuzlar Körfezi'nde olduğu gibi.